Arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Hadi şimdi Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bunu çok istiyorsanız devamı getireyim mi? Lütfen yorumlara yazın. Hadi şimdi geçelim. Arkadaşlar, bugün bunları yediğimizde büyüyormuşuz. Ben şu an 20 levelim arkadaşlar. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Bayağı oynuyordum. Bunu çok seviyordum. Size de göstereyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi yarışmalar var arkadaşlar. Bu yarışmaları kazanmalıyız. Hayır da burada 21 level olmaya çalışıyorum arkadaşlar. 21 level, çok level olursak çok güçleniyoruz. Aha, bu parkur çıktı arkadaşlar. Mini Games gibi. Bak bak. Arkadaşlar, Mini Games'in güncelleme geldiğinde söz çekerim. Bak böyle de yapıyorum. Merhabalar. Hop zıpla. Merhabalar. Şuradan zıpla hemen. Harika. Arkadaşlar, çok iyi oynuyor. Ay düştüm, dur. Ay, iki kere düştüm gerçekten arkadaşlar. Nasıl bir şey bu? Şeyi benzettim, mini games gibi. Aa, dur dur. Ya yandım ya. Arkadaşlar. Böyle zıplarsak da yanıyoruz. Ve gittik. Uğur böceği gitti. Arkadaşlar, bakın bunlar da başka örümcekler. Ben çok değişeyim. Ben çok değişeyim. Değiştim. Uğur şey oldum. Örümcek olduk hepimiz. Bak çok güzel bir şey bu. Aslında bu karınca mı uğur böceği mi bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan meyveleri topluyoruz. Yiyoruz da. Çok güzel. Bunlar ne anlamadım ben arkadaşlar. Bunlar galiba şey mi? Burada da arkadaşlar şunları bir toplayalım. Oho, neler topluyorum ama. Arkadaşlar şimdi bunları yediğimizde çok güçlü oluyoruz. Aslında bak 677'ye kadar gelmem lazım arkadaşlar. Burada da değişik bir şey var, sandık var. Bunu kimse açamamış. Bak ben 10 vuruyorum arkadaşlar. Sandığımızda vurduğumuzda da çoğalıyor. Ben biraz sandık bulacağım. Buradan da bir level var arkadaşlar. Size bir leveli göstereyim. Arkadaşlar bakın bir level oldu. Çok uğur böceği ama. Ben aslında şey geçeyim. 20 levele geçeyim. İşte normalimize döndük. Buradan da biri kutuya vuruyor.
O da bunun aynısı beni gibi. Evet arkadaşlar. Burası buradan simülatör gibi düşünüyor. Bak burada yaprak var. Burası anda çok güzelmiş. Aa, burada mantar var. Zıplayabiliyor muyuz? Arkadaşlar siz mantar gördünüz mü hiç? Zaten gördünüz. Ben hiç gördüm mü? Bilmiyorum. Hiç mantar görmedim gibiyim. Hop, trambolin gibi uçuyorum gerçekten. Trambolin. Hop zıpla. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, suda yüzebiliyoruz. Bakın. Siz de oynayabilirsiniz. Bu oyunu ne bilmiyorum aslında. Çok değişik bir şey. Bilmiyorum arkadaşlar, siz kendiniz bulun. Bir tane bir şey var. Uğur böceği bir şey var. Kırmızı uğur böceği. O tam da böyle yaptığında yani bu uygulama, bu oyun uygulama yani mod yani. Onu da siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bütün meyveleri toplayacağım. Yani çok level olmam lazım arkadaşlar. Şimdi 21 levele geçiyoruz. Evet, hop yedik. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakalım. Oo, onun iyi. Aa, ne oldu? Ay bana vurdu. Arkadaşlar bakın nasıl bir değişim. Hangi harita olsun? Ben şu haritayı çok seviyorum. Hop vur şu adama ya. Bu arada vurduğumuzda kazanabiliyoruz. Şu an 21 levelim. Bak burada gözüküyor zaten. 22 levelde çok değişikler şeyler var. Onu olmaya çalışmam lazım. Evet, katılıyorum arkadaşlar. Size bir yarışmaları göstermek istiyorum. Bakın. Şu an girdik. Değişik bir şey olduk. Örümcek olduk. Bakın. Onu daha fazla istiyorsanız 5 like istiyorum sizden arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey sormayı unuttum. Bugün erken video geldi. Kusura bakmayın. Çünkü bilmiyorum. Canım çok istedi. Bak burada kaç canı var. Bak korkuyor benden. Ne korkmasın. Hepimizin eşit ya. Eşit. Eşit olmazsa da haksızlık olur. Evet. Bunu yakalamam lazım. Evet. Hadi. Hadi ya. Ya bu nasıl zor yakanıyor ya. Bak ay birbirimize vuruyoruz. Sağ. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyunu sevdiyseniz, onu çok seviyorsanız zaten 5 like istedim. Bakın burası da şey meşale gibi. Şu an ben burada biraz oturalım arkadaşlar. Burada taşlar var. Hop. Vur. Vur. Hadi şimdi vurmam lazım onu. Burası neresi arkadaşlar? Bunlar da bilmiyorum.
Evet. Burada muz var. Burada da kiraz ile bu var. Bunun adı ne anlamadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün okulunuz nasıldı? Güzel geçti mi? Bugün zaten yarın okul yok. Bugün cuma. Arkadaşlar. Oh oh. Burada muzumuzu da yiyelim. Oy, bugün sağlıklı besleniyoruz arkadaşlar. Kiraz da sağlıklı. Onlar sebze meyve mi soracağım arkadaşlar. Kiraz sebze mi meyve mi bilmiyorum. Üzüm galiba meyve. Şunları yiyelim. Oh, ne güzel yiyoruz arkadaşlar. Büyüyoruz şu an. Arkadaşlar bakın. Burada da akşam da gözüküyor. Sabah da oluyor, akşam da oluyor. Evet. Aha, ne oldu? Oyun bug'a girdi. Aa, oyun bug'a girmemiş. Biraz bazen şey oluyor. Şey oluyor aslında. Ne oluyordu ya? Şey miydi? Aa bak, oyun takıldı işte. Bir de böyle şeydi. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar nasıldı? Arkadaşlar bakın. Burada da öyle şeyler, meyveler var ki. Farklı meyveler var mı ki? Yok. Sadece bunlar var arkadaşlar. Ne güzel ya. Bunlar. O iki tane kiraz. Bunları yiyelim. Oo, sağlıklı beslendik arkadaşlar bu oyunda. Evet. Şöyle yiyelim. Şöyle yiyelim. Aha. Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar bakın, burası çok güzel bir yerde. Burada tenis topu var. Güzel tenis topu. Aa, tenis topu oynamak istiyorum da şey yok. Neydi adını bilmiyorum da ama lazım işte. Ortadaki. Ben doğru dedim. Bakalım. Burada da şey var. O çok değişik bir şey arkadaşlar. Nasıl bilmiyorum. Buradan da şeyi vuralım. Burada ifadeler var arkadaşlar. Ben selam diyorum. Aslında arkadaşlar bugün bakın bu adamı nasıl dövüyoruz ya. Aslında bunlar aslında kukla, kukla. Bakın burası hiç kimse vuramıyor arkadaşlar. Ben birine vurdum, hiç vurulmuyor. Ay, bu 2 level. Bakın arkadaşlar, 2 levelde ne var? Uğur böceği 3 level oldu. Bakın nasıl oluyor. Ben senden büyüğüm. Bana sataşma. Ben çok güzel bir şeyim. Örümceğim. Bunları da şey yapalım. Arkadaşlar şimdi haritaları seçtik. Seçilmesine bekliyoruz. Ben katıldım mı bilmiyorum. Aa bak, böyle ifadeler de çok güzel. Bu da neden tenis top böyle kaldı yapabilirsiniz. Bakın burada şöyle şey var, meşale değil de Bunda çok güzelmiş arkadaşlar. Hangi yere gidelim arkadaşlar? Her şeyi gösteriyorum. Bu da muhafız mı bilmiyorum. Korumamız galiba. Ben mantarla biraz trambolinde uçuyorum ya. Uhu. Baksanıza arkadaşlar. Çok güzel. Hop şimdi zıpla. Bunları yiyelim arkadaşlar. Ye ye ye. Bunları yemem lazım arkadaşlar. Çünkü büyüyormuşuz öyle yediğinizde. Bilmiyorum, süt de olsaydı keşke ya. O 100 tane verir miydi bilmiyorum. Ama süt de olsaydı. Aha, ortadaki şey ne anlamadım ben. Arkadaşlar bakalım mı? Bakın buradan da şeyler var. Ay bu şu çok güzel bir vardı. Ay bakın buna girdiğimizde ne oldu? Ha bak burayı göstereceğim arkadaşlar. Bu kurbağayı yenmemiz lazım. Ay çok zor, çıkayım arkadaşlar buradan. Çıktım arkadaşlar. Bu çok zormuş. Kaplumbağa boss gibi. Ay ya şu örümcekten gıcık oldum ya. Çünkü hep sataşıp duruyor bana. Şu adamları döveceğim. Biraz 22 level olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonra biraz zorlaşacak. Kolay gibi gözüküyor ama zor. Buradan ifademizi kullanıp rıp diyelim. Arkadaşlar bu da şey, bayılma gibi bir şey. Aa bak bu kaç leveller? Bunlar bir leveller. Oyunu bilmiyorsunuz. Öğrenseydiniz bari. Modu bilmiyorlar. İzli. Öğren de gelin buraya bence. Aa bak burada da sohbet şeylerimiz de var. Buradan da şeyimiz var. Oo arkadaşlar bakın gerçekten. Arkadaşlar zaten şeyi unuttuk. Ama neden video erken geldi? Ya da pardon erken değil de. Niye gelmedi biliyor musunuz? Çünkü siz okuldaydınız ya, izleyemezsiniz diye ben de biraz şey yaptım işte. Ne yapayım? Buradan da saniyemiz de var. Evet. Burada 19 saniye var. Onlar ne için? Harita seçilmek mi? Anladım ben. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Zaten en son şey yaptık arkadaşlar. Antrenmanlarımızı yaptık. Videoyu durdurdum arkadaşlar. Bilmiyorum. Antrenman yaptım biraz arkadaşlar bu oyunda. Şöyle 2-2 vuruyor ya. Biraz çok iyi vurmam lazım değil mi? Hadi vur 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 vur. Hadi bakalım. İşte bu kadar. Arkadaşlar zaten bu meyveleri çok seviyorum. Al, sağlıklı beslendik bugün oyunda. Arkadaşlar mutlaka siz de şey yapmayı unutmayın. Sağlıklı beslenin. Evet şunu da seçelim.
Nasıldı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Unutmayın ama. Az önce bir önceki videoda yorumlar kapandı. Kusura bakmayın. Ben yapmadım. YouTube yaptı. Bilmiyorum neden yaptı, anlamadım. Arkadaşlar. Bilmiyorum da galiba şey mi zannettim? Aa bak. Kaç seviyeyiz ya? 3 de seviyemişiz. Niye 300? Ha, bu merdivenleri koymalı oyuz. Bunlar turuncular hareket ediyor. Ya. Arkadaşlar, bu parkur çok zor. Siz sakın parkurlara katılmayın. Ben katılacağım arkadaşlar çünkü çok zor değil, kolay değil. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Hiçbir şey. Hop zıpla, hop zıpla, hop zıpla, hop. Oo arka ya keşke. Arkadaşlar, öbür parkurlar da var. Haberiniz olsun. Ya keşke şey yapabilseydik. Burada da bir şey box şey olsaydı güzel olurdu. En sonunda ama. Hop. Tamam. Aa, bu parkur var şimdi arkadaşlar. Bu parkuru geometrik şekillere benzettim ya. Arkadaşlar. Bir de şöyle yapayım. Şöyle. Burada ya şu orucun yüzünden yandım. Ya. Hop. Ya dur. 11. Arkadaşlar bu çok süremiz var. Oyun yapımcısı çok süre verdi. Ona iyi iyi verdi. Oyun çok iyi. Ay, bu parkur çok zor ya. Bak ama zor da kolay değil aslında. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar, neden PUBG'de 4 leş aldım bilmiyorum. Uzun zamandır PUBG gelmiyordu. Özlediniz galiba. Arkadaşlar, izlemediyseniz önceki videoyu lütfen izleyin. Arkadaşlar. O izleyicilere soruyorum. Hop, hayır. Neyse arkadaşlar, yanıyoruz. Arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi harika oynuyoruz. Ay, bu asansör gibi mi? Ha dur. Şey, dikkatli olmam lazım. Çünkü. Hop. Dikkatli oluyorum arkadaşlar. Şimdi anlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. O da şey ya, çok zor ya arkadaşlar. Şimdi de gördüğünüz gibi harika oynadım. Onu daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup zil açın. Evet arkadaşlar, videomuzu sona veriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler kalın.